Sizin 4 yıla yaklaşan bir de il başkanlığınız var.
Evet. Evet.
Ve halkla ilişkiler konusunda, yani gördük ki dün de mesela gelen misafirlerinizle birlikteydiniz, insanların arasındaydınız. Siz de bir bakıma katılımcıydınız orada çünkü iktidar partisinin temsilcisisiniz.
Evet. Evet.
Halkla ilişkiler konusunda ne türlü çalışmalar yapıyorsunuz? Hem sosyal, hem kültürel, hem Sivas açısından nasıl bir portföy çiziyorsunuz?
Evet. Tabii bu sorunuza geçmeden önce az önce kısaca söyledik ama biz yine de rahmetli Erbakan'ı bir daha anmamız gerektiği kanaatindeyim ben.
Evet.
Yani bu vurguyu özellikle yapmak istiyorum. Çünkü o sürece gelinirken millet iradesinde temsil eden en önemli parti Refah Partisi'ydi ve onun da lideri rahmetli Necmettin Erbakan'dı. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Sayın Erbakan'ın bu ülkeye çok büyük hizmetleri oldu.
Yani o günler olmasaydı belki.
Bugünkü kadroların yetişmesinde de, bizlerin yetişmesinde de çok büyük emekleri oldu. Başbakanımız dahil olmak üzere bütün kadrolarımızın yetişmesinde büyük emekleri var. Ve aynen dediğiniz gibi o günler olmasaydı bugünler olmazdı diyorum. O yüzden özellikle rahmetli ve minnetle de anıyorum kendisini. Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet.
Bu ülkeye büyük hizmetler yaptı.
Amin.
Büyük haksızlıklar ve mağduriyetler sonrasında da <clears throat> siyasi hayatını tamamladı zaten kendisi. Allah mekanını cennet etsin diyorum. Tabii AK Parti'nin diğer iktidarlardan en büyük farkı milletin değerleriyle siyaset yapan bir parti olması. AK Parti milletin partisi ve milletin kurduğu bir parti zaten. AK Parti'yi AK Parti kurulurken siyasi kadromuz bu partiyi vücuda getirdi demiyoruz biz. AK Parti'yi millet kurdu. Bizim siyasi kadromuz başta Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Başbakanımız ve diğer ekibi sadece tabela astılar. AK Parti'nin en önemli özelliği buydu. İşte o milletin de kurduğu parti bugün de yoluna milletin değerleriyle devam ediyor. Yaptığımız siyasetin özü, millet ne düşünüyorsa biz de onu düşünüyoruz. Millet ne istiyorsa biz de onu istiyoruz. Millet birer birer, fert fert, başbakan olsa ne yapacaksa, bakan olsa ne yapacaksa, vekil olsa ne yapacaksa, il başkanı olsa ne yapacaksa, bugün başbakanımızdan başlamak üzere bütün kadrolarımız onu yapmaya çalışıyor. Bunun gayreti içerisindeyiz. İşte o noktada biz ülkemizin her karışına hizmet ederken maddi hizmetlerden bahsediyorum. Yollar, köprüler, barajlar, havalanları, okullar, hastaneler vesaire ne varsa bunları yaparken bir taraftan da Milletimizle haşır neşir olabilme çabası içerisindeyiz. Vatandaşımızla haşır neşir olabilme çabası içerisindeyiz. Hizmetin tek başına yetmeyeceğinin farkındayız. Gerekli olduğunu da farkındayız. Başbakanımızın hep ifade ettiği bir olay var. Hizmet gerekli ama yeterli değildir. Yeterli olan gönüllere girebilmektir diyor. Yeterli olan muhabbettir diyor. Evet, hizmet edeceğiz. Bu milletin hizmete ihtiyacı var. Bunu da bugüne kadar en iyi başaran iktidarlardan birisi biziz, hatta en iyisiyiz. Ama bunu tek başına yeterli görmüyoruz.
Evet.
Bunun yanı sıra da halkla ilişkilere, halkla iletişime çok önem veriyoruz. Programlarımızın büyük bir
Mesela neler yapıyorsunuz?
kısmı da zaten bu kapsamdaki şeyler. AK Parti'nin en önemli farklarından birisi bir defa seçimden seçime vatandaşın kapısına giden bir parti değiliz. Seçime 3 ay kala seçim çalışması başlatan, insanlarla el sıkışan, insanlara hal hatır soran, onların dertleriyle dertlendiğini göstermeye çalışan bir parti değiliz. Biz yılın her günü, mümkün olduğu kadar günün her saati vatandaşımızla birlikte olma çabası içerisinde olan bir partiyiz ve bir kadroyuz. İşte bunun için 12 Haziran seçimleri bitti mesela. Normali nedir? Seçimi kazandınız. 4 milletvekili aldınız. %63.3 oy aldınız Sivas'ta. Türkiye'de %50 aldınız. Artık bir dahaki seçime kadar şöyle rahat bir nefes alıp belki yata geçmesiniz gerekiyor eski siyasi anlayışa göre. Ama biz 13 Haziran günü hemen ertesi gün esnaf ziyaretine başladık. Teşekkür ziyareti. 14'ünde 15'inde köylere gittik. Tek tek ilçeleri gezdik Sayın Bakanımızla, milletvekillerimizle birlikte. Hemen ertesi gün başladık.
Evet.
Hep beraber. Ama bu sadece il başkanının yaptığı bir faaliyet olarak değil. Sadece bir merkez ilçe başkanının veya kadın kolları veya genç, bir birimin çalışkanlığı değil bu. Bu bir anlayış. Topyekün bir kadronun anlayışı bu. Hemen 13 Haziran'da teşekkür ziyaretiyle zaten biz tekrar başladık. Bir sonraki seçimin startını verdik. Ve o günden beri de esnafımızla iç içeyiz. Her gün bir esnaf grubuyla bir araya geliyoruz. Bu değişik programlar oluyor, toplu buluşmalar oluyor, kahvaltı programları oluyor, yemek programları oluyor. Veya bir bardak çay içiyoruz, sohbet programımız oluyor ama Sivas'ta ne kadar sivil toplum örgütü varsa hepsiyle ya ziyaret ederek ya bir yerde buluşarak mutlaka defalarca bir araya geliyoruz. Arkasından esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Arkasından akşamları mahalle programlarına gidiyorum mesela. Düzenli bir şekilde her akşam mahalle toplantısı yapmaya çalışıyorum. Bunu bazen sosyal medyadan bir kısmını paylaşıyorum.
Evet.
Çok da fazla sosyal medyayı kullanmayı da sevmediğim için çok fazla da paylaşmak da istemiyorum ama bazen de ne yapıldığını insanlar görsün diye Sadece çarşıda da dolaşmıyoruz. Sadece organize sanayide olmuyoruz. Sadece esnafın yanında olmuyoruz. Mahalledeki insanlarla onları da dinlemek lazım.
Onları da dinliyorsunuz.
Onlarla da bir araya gelmek lazım. Biz bunu yaparken de daha çok da dinliyoruz. Bu çok önemli.
Peki ne diyor insanlar Sayın Başkan?
Yani anlatıyorsun.
Evet.
Öncelikle kısa bir bölüm. Biz ne yaptıklarımızı anlatıyoruz ama bu zaten Sayın Başbakanımız olsun, hükümet üyelerimiz olsun, televizyonlarda sürekli anlattığı konular. Biz hafızaları tazeleme adına bazı şeyleri anlatıyoruz ama sonrasında da özellikle dinleme gayreti içerisinde oluyoruz. AK Parti hakkında ne düşünüyor? AK Parti'nin yaptığı icraatları doğru buluyor mu? Veya o süreçte yapılan bir çalışma var partimiz, hükümetimiz tarafından. Onunla ilgili düşünceleri neler? Sayın Bakanımızın, vekillerimizin çalışmalarını yeterli buluyor mu? İl başkanı olarak benim çalışmalarımı yeterli buluyor mu? Sivas'taki veya Türkiye'deki gidişatı yeterli buluyor mu? Bize önereceği şeyler var mı? Farklı görüşleri var mı? Yukarıya taşıyabileceğimiz, çözüm olarak sunabileceğimiz şeyler var mı? Veya eleştirisi var mı? Her türlü eleştiriye de açığız bakınız. Hiç sınırlamıyoruz. Yeter ki usul ve uslup güzel olsun.
Evet, karşılıklı sevgi, saygı.
Ama tabii ki o sevgi saygı sınırını korumak lazım. O şartla her türlü eleştiriye de açığız. Dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz ve gerekli yerlere iletiyoruz. Dersimizi alıyoruz. Ona göre de çalışmaya devam ediyoruz. Bunu da çok önemsiyoruz.
Evet.
Vatandaşla berabersen, onun gönlüne dokunabildiysen, vatandaşın gönül teline dokunabildiysen, olay orada çözülüyor.
Olay orada çözülüyor.
Ne kadar hizmet edersen et yoksa, her tarafı altından döşesen, eğer ki halktan uzaksan, bir tebessüm etmiyorsan, bir gözüne bakmıyorsan, bir sarılmıyorsan, bir dokunmuyorsan, vatandaşın gözünde bir hiçsin.
Evet.
Bu çok önemli diyoruz.
Samimi şekilde biz insanlarımızla bir araya geliyoruz diyorsunuz.
Evet, evet,
Peki bu toplantılarda, bu birlikteliklerde insanlar ne istiyor? Yani sizin döneminizde Sivas'a yapılanlar hem ülke politikaları gereği, genel politikalar hem de Sivas'la ilgili, Sivas'ın geleceğine dair neler söylüyorsunuz, neler konuşuyorsunuz?
evet, evet.
Bunları, yapılanları insanlar yeterli buluyor mu? Ne istiyorlar?
Yani öncelikle yapılan hizmetlerden dolayı ciddi bir memnuniyet olduğunu belirtmek istiyorum.
Evet.
Gittiğimiz zaman insanlar kendinden bir parçanın, ailenin bir ferdinin geldiğini böyle bütün bakışlarıyla, tebessümleriyle, hal ve hareketleriyle, sözleriyle bizlere hissettiriyorlar. Gittiğimiz her yerde sıcak bir ilgi görüyoruz, sıcak bir karşılama görüyoruz. Siz niye geldiniz diyen yoktur.
Öyle bir sıcaklığı yaşıyoruz. Ama sonrasında da tabii ki yapılanları takdir ederken de taleplerini de alıyoruz. Sivas'la ilgili tabii talep noktasında özellikle biz 12 Haziran seçimi öncesinde de Sayın Bakanımız ve milletvekillerimizle birlikte henüz adaydılar o zaman.
Evet.
Gezdiğimiz her yerde istihdama yönelik talepleri gördük. Herkes işle ilgili, istihdamla ilgili ciddi talepler vardı. Ve Sayın Bakanımızın, Sayın Milletvekillerimizin il teşkilatı olarak bizim de bütün halk buluşmalarında olsun, televizyonlardaki konuşmalarımızda olsun söylediğimiz şey istihdama dönük çözümler üreteceğimiz noktasında sözlerimiz vardı. Özellikle Sayın Bakanımızın <clears throat> çokça vurguladığı bir konu çağrı merkezleriydi. Sivas'ı bir çağrı merkezi üssü haline getireceğiz diye seçim vaadimiz vardı. İşte bugünlerde o seçim vaadimizin adım adım gerçekleşmesinin mutluluğunu yaşıyoruz. Bizden bunu istiyorlar, biz de bunu yapıyoruz.
Evet.
İstenen şeyler daha çok istihdama dönük şeyler, işe dönük şeyler.
Bu çağrı merkezleriyle ilgili Sayın Başkan, rakam nedir?
Evet. Şimdi Sivas'ta daha öncesinde Garanti Bankası'nın isim vermek gerçi doğru olmuyor ama
Evet. Bir banka diyelim.
bir bankanın çağrı merkezi vardı. Ama şu anda özel bir çağrı merkezini getirdik. Sivas'ta biliyorsunuz özel idarenin hemen karşısında binası yapıldı, mülakatlar yapıldı. Şu anda da çalışmalarına başlayacak inşallah çok kısa bir süre içerisinde çalışmaya başlıyor. Burada 1000'e yakın insan istihdam edilecek. Hemen devamına dijital arşiv merkezi yapılacak inşallah. Orada da yine buna yakın bir sayı istihdam edilecek. Diğer taraftan Türk Telekom Sivas'ta bir çağrı merkezi açıyor. Onunla ilgili de yine 700'ün üzerinde, 700'e 1000 arasında bir istihdam söz konusu. Yine 112 acil servisler için planlanan ve ihalesi önümüzdeki günlerde yapılacak olan bir çağrı merkezimiz var. Bunun yanı sıra diğer bankaların da Sivas'ta çağrı merkezi açması için çaba sarf ediliyor.
Çaba sarf ediyorsunuz.
Ve toplamda şöyle söyleyeyim, 1-1,5 yıl sonra inşallah Sivas'ta en az 2500-3000 kişi çağrı merkezlerinde istihdam edilmiş olacak. Ki bu çocuklar asgari lise mezunu.
Yani kısa vadeli, evet.
Bu çocuklar diksiyon iyi, iyi bilgisayar kullanan, presentable dediğimiz donanımlı insanlar.
Evet.
Ve bunlar 2500-3000 tanesi ciddi bir şekilde istihdam edilmiş olacak. Güzel bir işte çalışmış olacaklar. Herhangi sıradan bir işte değil. Çağrı merkezleri gerçekten güzelmiş. Bunun sadece katkısını şöyle 3000 kişi 1000 lira ücret alsa ayda Sivas piyasasına sıcak bir 3 milyon para girmiş olacak.
Evet.
Bu ciddi bir para.
Bunu böyle görmek lazım. Tabii çağrı merkezleriyle tek başına sınırlı tutmadık istihdama dönük çalışmalarımızı. Et ve Balık Kurumu'nun Sivas'ta tekrar açılmasına dönük talepler çok yoğundu biliyorsunuz. Seçim döneminde de vardı.
O konu aslında geçmişte çok konuşuldu, çok tartışıldı.
Çok konuşuldu, çok konuşuldu.
Evet.
Et Balık Kurumu biliyorsunuz AK Parti iktidara gelmeden önce maalesef özelleştirilmiş ve kapatılmıştı.
İşin doğrusu biraz da geç kaldık.
Özelleştirilme de değil o aslında. Özelleştirilen kuruluşlar çalışmaya devam eder. Çimento fabrikamız özelleştirilmiştir ama bugün gerçekten başarıyla üretime devam eden, ciddi sayıda işçi istihdam eden bir fabrika. Ama Et Balık Kurumu maalesef kapatıldı. Bununla ilgili çok yoğun talep vardı. Biz de AK Parti olarak bizden önceki dönemde kapatılan Et Balık Kurumu tekrar açılabilmesi için bir çalışma yürüttük. Teşkilatımız olsun, Sayın Bakanımız olsun, Sayın Milletvekillerimiz olsun bir araya geldik. Bu birliktelikle birlikte de Sivas'ta Et Balık Kurumu'nun tekrar açılması için somut adımlar atma kararı aldık ve özel idaremiz bünyesinde et ve süt entegre tesisi açılması için çalışmayı yaptık. Kaynağını gönderdik. Devamı da gelecek. Tabii ki Et Balık Kurumu şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Mevzuatı gereği direkt kendisi yatırım yapamıyor. Sıfırdan olmayan bir et balık kurumunu et balık kurumu yapamıyor ve işletemiyor. Ancak siz farklı bir et balık kurumu olabilecek bir binayı, bir işletmeyi et balık kurumuna devrederseniz orayı işletebiliyor, çalıştırabiliyor.
Evet.
İşte biz de bunu et ve süt entegre tesis olarak özel idare bünyesinde yapacağız ve daha sonrasında et balık kurumuna devredeceğiz ve onlar da işletecekler. Bununla ilgili biliyorsunuz yerimiz Kovalı mevkii. Yeri belirlendi. Şu anda yerin düzleme çalışmaları da başladı. İnşallah Mayıs ayı gibi de temel atmayı düşünüyoruz. 2014'te de inşallah burası bittiğinde Et Balık Kurumu'na devredip artık çalışan bir et balık kurumu olarak Sivas'a hizmet verecek. Ciddi sayıda istihdam olacak. Ve hayvancılığın gelişmesi için, Sivas'ın kalkınması için de çok büyük bir atılım olacak. Bakınız burası günlük 200 ton süt işleme kapasitesi olacak. Diğer taraftan 42 milyon TL'lik bir yatırım. Büyük bir yatırım.
Yani müthiş bir şey, evet.
Tabii.
Sivas için, Sivas çiftçisi için.
Evet. Ve yeri de çok güzel tespit edildi. Hayvancılığımızın da yoğun olduğu bölgelere, ilçelere yakın. Şarkışla, Gemerek, Altınyayla, Ulaş, Kangal, Gürün, Divriği, Yıldızeli'nde düşünürsek tam böyle orta noktaya da yeri de tespit edildi.
Ve arka taraftan da doğru.
Sivas için hayırlı olmasını diliyoruz tabii. Ve diğer çalışmalar var. Tabii Yıldız Dağı Kayak ve Kış Turizm Merkezi ile ilgili yoğun talepler vardı. Bununla ilgili de artık kamulaştırma çalışmaları başladı. Özel idaremiz Yakupoğlan beldesinde Orada arazi sahibi olan insanlarla görüştüler. Bir kısmıyla anlaştılar. Anlaşılamayanlarla ilgili gerekli davalar da açılacaktır. Ve artık bu sene temeli atılıyor. İnşallah önümüzdeki kış değilse de bir sonraki kış Sivaslılar orada rahatlıkla kayabilecek diyoruz.
Aslında başkanım, şimdi şöyle baktığınız zaman Sivas'ın en geri kalmış bölgelerinden bir tanesi Merder yöresi diyelim.
Evet.
Yani ben de oradanım. Bu tespiti de yapalım. Bu Yıldız Dağı projesiyle birlikte Mereküm yöresinde de bir canlanma,
O mutlaka olacaktır ama birinci amaç o değildir. Yıldız Dağı projesi büyük bir proje. Sivas'ın tamamına hizmet edecek bir proje. Hatta öyle bir konumu var ki yapılacak kayak tesisleri Sivas'a da 50 kilometre merkeze, Tokat merkeze de 50 kilometre.
evet,
Tam orta nokta. Yani sadece Sivas'a değil, iki ile birden günlük hizmet verebilecek.
hizmet edecek o zaman.
Tabii dışarıdan inşallah havalanından direkt yol yaparsak, orada konaklanacak otelleri yapabilirsek inşallah ki yapılacak.
Yapabilirsek.
O zaman dışarıdan da mutlaka hem turist olarak gelebilecek insanlar var. Ama hiç kimse gelmese bir defa ikilinin ortasında olmanın avantajını da Yıldız Dağı'nın yaşadığını söylemek istiyorum.
Evet.
Yani 600 bin burada, 600 bin Tokat'ta bir defa 1 milyonun üzerinde bir nüfusa hitap ediyor. İnşallah orası da Sivas'ın gelişmesi, kalkınması anlamında ciddi bir atılım olacak.
Hastane için Sayın Başkanım son durum nedir?
Hastanenin inşaatı şu anda hızla yükseliyor. Eğitim Araştırma Hastanemiz inşallah bu sene değil, gelecek sene sonunda artık hizmet vermeye başlıyor.
Evet.
Onunla ilgili bir problem yoktur. Diğer taraftan tabii biz mevcut 600 yataklı Eğitim Araştırma Hastanesi'ni tek başına yeterli görmüyoruz. Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi içinde proje çalışması devam ediyor. İnşallah onda 120 yataklı Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi'ni Sivas'a yapacağız. Akıl ve Ruh Sağlığı Merkezi olarak eski Devlet Demiryolları Hastanesi şu anda düzenleniyor. İnşallah orası da Numune Hastanesi'ne bağlı bir akıl ve ruh sağlığı merkezi olarak hizmet verecek. Yine Yıldızeli'ne bu sene inşallah yeni bir hastaneye başlıyoruz inşaatına. Gürün'e yeni bir hastane inşaatına başlıyoruz. Sivas'ta 16'nın üzerinde Hızır 112 istasyonu inşallah bu sene hizmete girmiş olacak. Sağlık alanında çok ciddi çalışmalar var.
Yani sağlık alanında
Bunlar devam ediyor. Hatta geçen sene sağlıkta yaşanılabilir kentler sıralamasında Türkiye'de 5. olduk. Ha, bu tabii ki biraz da niteliği artırarak, hizmet kalitesini artırarak bu beşinciliği herkese de hissettirmek istiyoruz. İnşallah onunla ilgili çalışmalar da yürüyor. Şu anda uzman hekim sayımız, pratisyen hekim sayımızın 2 katı.
evet.
Ve en son işte dün milletvekilimiz de açıkladı, 15 doktorumuz daha geliyor inşallah bu ay.
Uzman.
Evet, yani bunlarla ilgili çalışmalar da yürüyor.